Isparta Belediyesi şehrin güzelliğini korumak, vatandaşların huzurlu vakit geçirebileceği alanlar oluşturmak adına parklarda, yeşil alanlarda ve çocuk oyun alanlarında büyük bir titizlikle bakım ve temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Tüm yenileme, bakım çalışmalarına karşın parklarda bazı kişiler tarafından bu ortak kullanım alanları tahrip ediliyor. Oyun gruplarına zarar veriliyor ve kamelyalar çevresine gelişigüzel atılan çekirdek kabukları, içecek kutuları ve diğer atıklar çevre kirliliğine yol açıyor. Bunun son örneği Hızırbey Mahallesi'ndeki Kule Park'ta yaşandı. Kamelya ve çevresine bazı kişi veya kişilerce yenen çekirdek kabukları ve içecek kutuları atılarak çevreye zarar verildi. Isparta Belediyesi tarafından konuya ilişkin yapılan açıklamadaysa bu tür davranışların hem doğaya zarar verdiği hem de bu alanlardan faydalanan tüm vatandaşların kullanım hakkını olumsuz etkilediğine vurgu yapılarak şu ifadelere yer verildi. Belediyemiz olarak parklarımızın temiz tutulması, yeşil alanların korunması ve çocuklarımızın güvenle oynayabileceği ortamların sürdürülebilmesi için halkımızın desteğine ihtiyaç duyuyoruz. Lütfen çevremizi temiz tutalım, tutmayanları uyaralım, çöplerimizi çöp kutularına atalım ve kamu malına zarar vermeyelim. Unutmayalım, Isparta hepimizin evidir. Gelecek nesillere daha temiz, daha yaşanabilir bir şehir bırakmak hepimizin sorumluluğudur.